Merhabalar sevgili G T A San Andreas severler. Şimdi kanalımızın en aktif takipçisi olan Dream, Dream of Ice beş nickname'li arkadaşımız bir shorts çekmemizi tavsiye etmişti. Onu çekelim. Bu yüzde yüz bitirince ne oluyor, ne başarımlar açılıyor onunla ilgili. Zaten biliyorsunuz ne olduğunu hepiniz. Ben size bir shorts'ta da göstereyim. Hem içerik çıkmış olur. Güzel bir fikir. Benim için önemli olan yüzde yüz bitirmekti. Şimdi şuraya Hydra geliyor. E, şu jet. Onu zaten biliyorsunuz. Yani hepsini zaten biliyorsunuz. Hani bilmediğinizi düşünmüyorum. Yanlış anlamayın da. Şurası. Şurada Hydra geliyor. Hani ben buna binip de bir etkinlik yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum. yüzde yüz bitirince bu geliyor. Bizim bu arada oyunumuz orijinal ve orijinal bir platformdan olmadığı için, Steam, Epic falan gibi bir yerden olmadığı için bunlar e, e, achievement dedikleri, achievement mı bir şey diyorlar ya, hani böyle Steam'e giriyorsunuz da başarım orada kalıyor, görüyorsunuz ya daima. Tabii bizde öyle bir şey olmuyor. Bizim oyunumuz klasik versiyon ve kopya oyun bildiğiniz gibi. Bunun klasiğinin orijinali artık bulunmuyor. Tabii zamanında almışsanız oynayabilirsiniz, o ayrı. Bir de Rhino Tank geliyor ve bir de para geliyor ama para ne kadar para geliyor onu bilmiyorum. yüzde yüz bitirdik. Bu kız arkadaşları falan göstereceğim. Hani demiştim ya İstiridye ile e, istiridyeleri alınca kız arkadaşlarınız sizi reddetmiyor diyor. Farklı kız arkadaşları var işte, biri polis, paramedikti sanırım, biri çiftçi, biri de e, yarışçı bir kız var. Onlar da yüzde yüz başarım ne? Onları göstereceğim. Zaten onları da biliyorsunuz ama içerik olarak tek tek shorts olarak bunları çekmeyi düşünüyorum içerik olsun diye. Ee, güzel e, ödülleri var. Onları yapmadım çünkü yüzde yüz bitirmeye etki etmiyor arkadaşlar onlar. Onları ekstra böyle işte G T A'da e, ekstra koymuşlar onları. Onların yüzde yüze bir etkisi yok. Onun için yapmadım. Fakat yapacağım. Bunlar da şöyle bir trik vardı. Bunu İstiridye videosunda anlatmıştım. İstiridye short'umda öğrendiğimde size, belki hani benim gibi bilmeyenler vardır diye. İstiridyeleri toplayınca seksapaliniz artıyormuş ve mesela hani atıyorum o e, bir kıza gidiyorsunuz da çok zayıfsın, çok kassızsın, işte çok şişmansın, çok bilmem nesin diyor ya, hani bir kulp buluyor ya size sürekli kız arkadaşlar, bu yeni kız arkadaşlar alternatif. E, onlara gittiğinizde bu kulpları bulmuyormuş size. Yani mesela zayıf da gitseniz kaslı seven kız arkadaşınız sizi beğeniyormuş. Öyle deniyor. E, bunu İstiridye Shorts'unda atmıştım. İstiridyeleri toplayınca böyle oluyormuş diye. Ama denemedik. Onu tek tek deneyeceğiz. Ben de bilmiyorum. Yani kendim deneyimlemedim. Fakat internette wiki sayfalarında böyle yazıyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Bu videoda e, başarım yaptığınızda yüzde yüz ne geldiğini göstermek istedim. İşte bunlar geliyor. Rhino, Hydra Jet geliyor. Biraz para geliyor. E, başka bir şey geliyor mu? E, bilmiyorum. Hani biliyorsanız siz benim bilmediğim yazın. Başka ne gibi avantajlar oluyor yüzde yüz bitirince. Ama ben o yüzde yüz tamamlama yazısını gördüm. Rahatladım yani, yüzde yüz bitirdik. Bu videoluk bu kadardı. Bu shortsluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.